Rokoko modası, zarafeti günlük hayata taşıyın. 2025, zarif rokoko stilinin yeniden yükselişine sahne oluyor. Elbise kıvılcımlar, süslü detaylar, pastel tonlar ve romantik tasarımlar ile bu tarihi trend günlük gardıropları fethetmeye hazır. Modern dokunuşlarla rokokoyu yorumlamak çok kolay. Dantel detaylı bluzlar ve pastel tonlarda hacimli eteklerle hem zarif hem de zamana uygun görünebilirsiniz. Sadelikle şıklığı bir arada yakalayın. Aksesuarları unutmayın. İnci küpeler, fiyonklu çantalar ve zarif ayakkabılar stili tamamlıyor. Rokoko modasıyla tarzınızı sofistike bir seviyeye taşıyın. 2025'in en büyük trendlerinden haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Dansçı kıvılcımlar stilinizi zarif dokunuşlarla yeniden keşfedin.